Nar Çiçeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çaydan kalan bulaşıklarımı yıkıyorum. Ben daha makine almadım. Yani yeri müsait değil. Bu yüzden elimde yıkıyorum bulaşıklarımı. Bulaşıkları yıkadıktan sonra tezgahımı güzelce siliyorum. Ben hep böyleyim yani bir damla su kalmayacak bir yerde. Böyle alıştım galiba, ondan böyle devam ediyorum. Yine eşime yarın işte yemesi için kahvaltılık bir şeyler hazırlıyorum. Bu kahvaltılık kabı da BİM'den almıştım. Hem bunun yuvarlağı da var. Bir de böyle aldım. Çok da kullanışlı oluyor. Hani eşime yemek koyarken, kahvaltı koyarken iyi oluyor, pratik oluyor. Ben böyle domates, salatalık, Allah ne verdiyse koyuyorum işte. Ben böyle köy peynirim var benim. Tanıdığımız birinden alıyorum. Çok da güzel bir peynir. Tam yağlı. Ben akşamdan suya koyuyorum çünkü biraz tuzlu oluyor. Sonra çok şey tuzu çıktıktan sonra öyle kullanıyoruz. Ama çok da lezzetli bir peynir. Yani tadına doyum olmaz. Mükemmel. Aynı eskiden annelerimizin yaptığı köy peynirleri gibi. Muhteşem bir peynir. Konuş. Şöyle BİM'den bardak aldım. Tabii altını, üçünü yıkadım. Böyle bunlar yüz ne kadar gelmişlerdi? yüz dokuz T L'ye gelmişlerdi. Evet, çok çok güzel bir bardak. Uzun zamandır bunları çok istiyordum almayı. Öyle çok güzel. Ön tarafta. Böyle harika bir bardak. Ben bunu uzun zamandır istiyordum almak da. BİM'lere gelmiyordu ama sonunda gelmiş, çok şükür alıverdim öyle. altı tane ama sanırım yarın da gidip altı daha almak istiyorum. Çünkü bu bardakları yani internette fiyatı çok yüksek. Ondan dolayı öyle. Şimdi bardaklarımı bir güzel yıkıyorum. Önce kullanmadan önce temiz temiz kullanalım diye. Yani genelde hepiniz de öyle yapıyorsunuzdur.
Şimdi yeni bardakları çay içmek için çay demlemeye karar verdim. O bardakları çok istemiştim yani çok hoşuma gidiyordu. Öyle iyi oldu. BİM'e geldi aldım. Şimdi inşallah Allah ağız tadıyla kullanmayı nasip etsin. Yarın yine yeşil mercimek salatası yapacağım. O yüzden akşamdan yeşilliklerimi yıkadım. Bir kısmını doğradım, hazırladım. İşte yarın hazır olsun diye. İnşallah yarın hep beraber yaparız. Kızım da yıkadığımız marul ve işte sebzeli, salatalık sebzeleri streçliyor. Dolaba kaldıracağız. Aynı zamanda şu kaseyi de çok severek al, kullanıyorum. BİM'den almıştım. Daha doğrusu kızım bana hediye almıştı. Teşekkür ederim ayrıca kızıma buradan. Şimdi demlenen çayımı dolduracağım. Gerçekten bardaklarım mükemmel görünüyor. Ben çok severek aldım ve de severek kullanacağım. Eğer sizler de almak isterseniz fiyatı uygun BİM'den alabilirsiniz. Bitmeden alın derim. Şimdi biraz kuru yemiş ve bir tane de gofret de eşime servis ediyorum çayımı. Şimdi ıslattığım mercimeklerimi bir güzelce yıkayacağım. Haşlayacağım onları. Ondan sonra salata yapacağım. Zaten malzemelerim hazırdı. Ben salata için mercimekleri göz kararı koydum. Öyle göz kararı da su koyacağım. Onları haşlayacağım. Zaten ıslatmış olduğum için çabuk haşlanıyorlar yani. Şimdi haşlanırken üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuz olmayınca zaten şey oluyor. Sası bir tadı oluyor. Güzel olmuyor. Sizler de yaparsanız bu şekilde deneyebilirsiniz. Bir yandan da e, biraz donuk mısırım vardı. Onları haşlıyorum salatama eklemek için. Mercimeklerim de yaklaşık bir on on beş dakikada haşlanıyor zaten.
Haşlanmış olan mercimeğimi süzgece aldım, süzdürdüm. Tenceremde hemen bir güzelce yıkayacağım. Şimdi Flo'dan ayakkabı sipariş etmiştim. Bir tane kendime, bir tane de eşime. Şimdi kargomuzu birlikte açalım. Böyle kendime Lumberjack marka bir spor ayakkabı sipariş etmiştim. Şimdi bakalım bakalım. Böyle siyah bir spor ayakkabı tercih ettim. İnşallah memnun kalırım. Eğer kalmasam tekrar iadeye de gidebilir. Eşime de böyle Dockers by Gerli markalı bir ayakkabı sipariş ettim. İnşallah o da güzel, sağlıklı günlerde giyer inşallah. Böyle yaza uygun bej renkli bir ayakkabı tercih ettim. Yani yazın rahat rahat giyer. Şimdi salatamın diğer malzemelerini doğruyorum. Biberlerimi böyle ufak ufak doğrayacağım. Mısırlarım da haşlanmış. Onları böyle süzgece alıyorum. Zaten bir şoklama oluyor zaten. Yani hazır dondurmuş aldığımız zaman. Öyle yine de ben bir, bir tık haşlıyorum. İki tane salatalık doğruyorum böyle ince ince. Böyle küçük bir havucum vardı. Onu da böyle ince ince küp küp doğrayıp ekleyeceğim. Böyle yarım iceberg marulum vardı. Onu da doğruyorum ince ince.
Şimdi doğradığım malzemelerimi bir karıştırma kabına alıyorum. Şimdi soğuyan mercimeğimi alacağım, karıştıracağım mısırla birlikte. Maalesef karıştırırken çekememişim. Ama şimdi zeytinyağını ve limon dökeceğim ve son halini göreceksiniz. Salatam çok güzel görünüyor. Mutlaka deneyin. Bizim soframız bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.